Biraz buna bakma şansınız olmamıştır muhtemelen ama biraz böyle üzerine konuşmamızı istediğim ve hani bu alanda da bir araştırma oluyor şu anda. Bunu paylaşmak istediğim bir yöntem var. TabNet dediğimiz bir yöntem bu. Attentive Interpretable Tabular Learning. Şimdi sektörde baktığımız zaman tabular data, yani içerisinde kategorik değişken, sayısal değişken bu şekilde karışık, yani bir image verisi değil veya bir text verisi değil. Bu şekilde adlandırdığımız tabular veriyle her zaman genelde boosting yöntemleri kullanılıyor buradaki problemleri çözmek için. Neden boosting yöntemleri kullanılıyor? Kullanması rahat, bize bir modeli yorumlayabilme şansı veriyor ve kendi hani uzun süredir yarışmalarda hani kendi performansını kanıtlamış iyi bir yöntem. Bu nedenle XGBoost, LightGBM, CatBoost bu yöntemler tercih ediliyor ve başarılı bir şekilde kullanılıyor. Fakat deep learning yöntemleri tabular veride uzun süredir iyi sonuçlar vermiyorlardı. Yani baktığınızda örneğin Kaggle yarışmalarında bu tabular veriyle olan yarışmalarda deep learning yöntemlerini ilk sıralarda görmezsiniz. Veya hani bir parçası olabilir belki ama yani her zaman oralarda bir boosting yöntemlerinin hükümdarlığı vardır. Ama böyle bir yöntem çıktı. Bu paper'ın 5. versiyonu ve henüz tamamlanmadı bu çalışma. Yani 5. versiyonu 9 Aralık'ta arXiv'da yayınlandı. Bu yazarlar, işte Sercan ve Thomas, bu yazarlar bu boosting yöntemlerini tabular veri kullanarak geçtiklerini ve aynı zamanda modelin interpretable bir model olduğunu söylüyorlar. Şimdi bu neden önemli? Eğer Google hani böyle bir research'e doğru kaydıysa ve buna bir yatırım yapılıyorsa ve hani ileriki vadede önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde belki de deep learning bu tarafı da alıp götürebilir hale gelebilir. Çok da yeni bir çalışma olduğu için henüz hani bir konferansta sunulmadığı için çok da bilinmiyor şu anda. Önceki şirketteki bir projede hani acaba deep learning yöntemlerini nasıl kullanabiliriz? XGBoost yerine orada Hasan Avcı ile beraber çalışıyorduk. O da inzvadaki programlara katılıyor Garanti Bankası'ndayken. Onun aslında önerdiği bir yöntem olmuştu. Orada hani baktığımızda şimdi paper'da yöntemleri karşılaştırıyorlar. XGBoost veya LightGBM'le kendileri karşılaştırmışlar. Orada TabNet'in daha iyi olduğu söyleniyor. Fakat aslında değil. Orada hani bir şekilde diğer modelleri Daha kötü olarak göstermişler. Peki bu yöntem nasıl çalışıyor? Yani bu yöntem içerisinde aslında farklı farklı hani bu feature'ların önemini anlayabilmesi için modelin farklı yöntemlerin kullanıldığı bir model. Hani explainability'yi arttırarak, maksimize ederek, aynı zamanda da modelin derinliğini arttırarak bir şekilde hem ve bunu da batch'ler aracılığıyla yaparak hem böyle bir ensembling yapısını yakalamaya çalışıyorlar, hem modelin interpretability'sini arttırmaya çalışıyorlar, hem de modeli derinleştirerek performansını arttırmaya çalışıyorlar. Şimdi baktığımızda model bu şekilde. Her bir batch için bir batch normalization kullanılıyor. Sonrasında bir feature transformer dediğimiz, birazdan detayına ineceğimiz bir layer var. Sonrasında split, bu split şu işe yarıyor. Şuraya bakarsak eğer step 1'da. Bir sonraki adımın input'u olarak ReLU'dan geçme, yani en son final shape'indeki bilgiyi vermek yerine modelin bir kısmındaki modelin öğrendiği bilginin bir kısmını en sonki işlemden geçmeden önce diğer modele input olarak veriyor. Yani modeller arasında, birbirleri arasında, bu stepler arasında bir bilgi aktarma mekanizması kuruyor TabNet. Şimdi Attentive Feature Transformer şunu yapıyor. Elimizde bir fully connected layer var. Sonrasında batch normalization, sonra GRU bloğu bulunuyor. GRU dediğimiz bu daha çok language modeling problemlerinde kullanılan bir yöntem. Burası aslında bu önemli olan feature'ları daha çok geçiren bir kapı, bir gate olarak düşünebiliriz. Zaten Gated Linear Unit bunun açılımı. Ve burada bir skip connection bulunuyor. Yani bazı weight'ler bir sonraki model için buranın bazı weight'leri kullanılıyor. Ve Feature Transformer bu şekilde elimizdeki modelin daha skip connection'lar sayesinde daha deep modeller üretmemizi sağlıyor. Ve aynı zamanda Gated Linear Unit aracılığıyla da modelin içerisindeki explainability'yi arttırmaya çalışıyor. Şimdi Attentive Transformer var sonraki adım olarak. Attentive Transformer tarafında da aslında şimdi burada softmax değil de sparsemax denilen bir şey kullanılıyor. Sparsemax, mesela softmax içerisinde örneğin 003, 0002 gibi değerlerin de aldığını görüyoruz. Sparsemax böyle değil. Direkt olarak hani Sıfır değerini, yani bu değerler, küçük değerler direkt olarak sıfır değerini alıyor. Yani çok fazla sıfır değeri elimizde bulunuyor ve bunları batch batch yaptığımız için sıfır olmayan değerler, bir olan değerler içerisinde ve o değerleri elde eden, o değerleri elde etmek için kullanılan feature'lar da o batch içerisinde bulunduğu için burada feature'ların importance'ı, feature'ların hangi feature'ların bu değerleri 0 veya 1 yaptığına dair biraz daha modelin öğrenmesini sağlayan bir mekanizma. Burada bu şekilde bir learning kuruluyor. İlk başta bütün feature'lar aynı şekilde etki ediyor denilen bir prior'ımız bulunuyor. Fakat model süreç geçtikçe bunu öğreniyor ve sonrasında modelin hem explainable hem de güçlü bir model olduğu iddia ediliyor. Şimdi bunu denediğimizde henüz bunun library'si stabil değil. Şu anda yani bunun örneğini gösteremiyorum size. Şeyde var, notebook'ta var ama maalesef çalıştıramadım. Eğer ilginizi çekti, bunu sadece zaten size tanıtmak amaçlı, biraz da discussion olur diye buraya koymuştum. Hani böyle bir çalışma alanı var şu anda ve bu biraz daha hani attention mekanizması, hani biraz NLP yöntemlerini tabular veriye aktarma fikriyle yola çıkmış bir yöntem. Bunun şeyini zaten burada paper'ı verdim. Burada da bu paper'la ilgili bir tek YouTube'da bir tane konuşma var. O konuşmada bunun library'sini, Python library'sini PyTorch kullanarak yapan kişinin bir konuşması. Buradan biraz daha detaylı bir şekilde kendiniz de inceleyebilirsiniz.